Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oynayacağımız oyun Brookhaven. Brookhaven'ı çok oynamamı istemiş. <laughs> İşte oynayacağım. Brookhaven veya başka oyunda oynayalım. Bundan sonraki şey videoda Brookhaven oynayalım. Şimdi ne oynayalım biliyor musunuz? Çok iyi bir tane oyun oynayalım. Şimdi gidip Şimdi oynayacağımız oyunun ismi ne olsun? Sür ve kaydıraklı. Bunu oynayalım. Sizin için. Oynasam mı ya? Oynuyorum. Hadi bismillah. Sesi kısalım oyunun. Oyun sesini kıstım da. Şimdi bismillah. Şimdi döndür.
Pekala çocuklar, yarışmaya başlayalım.
Bakın öğretmenim, ben uçan bir kurt adamım.
Vay canına, harika görünüyor.
Şimdi ne yapsam?
Kırman gerekiyor.
Ah, kendime zarar verdim.
Diskalifiye edildin.
Sıra bende. Ben artık süper dişleri olan bir kurt adamım.
Şimdi çok iyi oluyor. Çok iyi. Şimdi yapacağımız şey devam etmek. Şimdi döndür. Yok ya, bu benimle dalga mı geçiyor ya? Ne kadar? Kay. Bu adam çok hızlı gidiyor. Musa Muhammed Salah mıdır nedir? Şimdi param yok ki ya. Dayanıklık alayım bari.
Bugün saklambaç oynuyoruz.
İşte sizi buldum bile.
Çok küçük bir delikte.
Neredesiniz bakalım çocuklar?
Sessiz olun.
Kaymayacağım ki.
Sıra bende. Benim için like atın arkadaşlar. İşim bitti. Şimdi başkasına geçti. Susun, bizi duymasın. Ah be. Bakın onlar yakalanmış. Kıpırdamayın.
Aha, kaçın.
O bizi yakalayamaz ki.
Şimdi kırk T L alayım.
İstemiyorum, dokunma bana. Aa, niye böyle üzgün bu çocuk? Bilmiyorum ki. Bakalım Ben dedim ki ayakkabıları benim gibi giymen gerekir dedim.
yetmiş beş T L alayım.
Sen ben beyaz giydim. Sen siyah ayakkabı giydin.
Of ya, burası çok sıcak oldu. Biraz serinlemem lazım.
Expansion Brasil, Brasil, Brasil.
Anne. Ne oldu kız? Elim kanıyor.
Çok mu kanıyor?
Evet.
Geçer, bir şey olmaz.
Anne. Benim elim kanıyor ya. Anne alacağım, elim kanıyor.
Annem ne oldu? Tamam annem, ağlama annem. Ben de ağlatacağım, ağlama. Dur annem. Kurban olurum ben sana, dur.
Anne.
Ne oldu kız?
Elim kanıyor.
Çok mu kanıyor?
Evet.
Şaka yapacağım.
Aa, ne oluyor bakayım orada? Gel sen mi yaptın bakayım? Ben yapmadım.
Sıfır verin.
Şimdi tahtaya yazdıklarımı yap bakalım. Aa, çok kolaymış. İnanamıyorum. İlk defa birinci sınıfa giden bir öğrenci bunları yapabildi.
Yaşasın, intikamımı aldım.
Bu da ne?
Kızım, bu küçük Haydar ne dersem onu yapar.
<laughs> Öyle mi? Hadi göster bakalım.
Haydar oğlum, Fadime'ye bir çay ver bakalım.
Tamam baba, hemen Fadime'ye çay veriyorum.
Çayı da teyzene götür bakalım.
Teyzeciğim buyurun, sıcak çayınız.
<laughs> Küçük Haydar'ı herkes beğenir şimdi. Ay bu
En büyük patlamayı hangi kola yapacak? Birinci seviye.
Arkadaşlar yok, çok az veriyor.
İkinci seviye. İşte başlıyoruz.
Hani öy öy liri lilarila. O din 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 dum ma din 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 dum. Lilarila.
Patlama olacağını düşünüyorsanız
Arkalara arka oha. Ne kadar hızlı gidiyorlar ya.
Yani neredeyse
Arkadaşlar bu arada bu oyunun ikinci partı gelmesini istiyorsanız, yani ikinci bölüme abone olup like atın. Yani çok büyük destek yapmış olursunuz bana. Şimdi iniyoruz. Şimdi hadi araba alayım. Şimdi bunu aldım.
Şimdi devam ediyoruz.
Oh, ekmek arası yaprak yiyeceğim. Aa, bu adam ağacı böcek ilacı sıkıyor. Öleceğim lan, hemen ağzımı yıkamam lazım. Şuluk şuluk. Oy, bu yaprak ne böyle? Adam poposunu siliyor ya. Oh, burası da düzgün herhalde.
İlk katı gelirse var çok iyi olur ama.
Suya çiş yapıyor. Yeter artık, şurada ağzımı yıkamam lazım. Aa, yeter artık. Yine aynı adam. Sudan böcek ilacı kovası döküyor.
Gelirler mi? Yüz lazım yüz T'ye.
Oh, ekmek arası yaprak yiyeceğim. Aa, bu adam ağacı böcek ilacı sıkıyor. Öleceğim lan.
Abi acil gelmeniz lazım. Adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim.
Baba, bu koltuk çok eski. At çöpe gitsin baba. Kusura bakma, seni atmak zorundayım. Üzülme, bunlar eski atarlar. Aha, yeni koltuk çok güzel.
Vav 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 Demet ablam hoş geldin.
Geri dön. Oğlum seni çok özledim.
Bakalım ne saniyede kaç veriyor bu?
Ne var yine kanka?
İyiymiş.
Minecraft ama dünya ne seçersem ondan yapılmış.
Hadi bismillah.
Tamam, normal bir ormandayım ve şimdiden çakıl taşı veya lav var. Çakıl taşı seçmek daha iyi olur. Ne yanlış gidebilir ve amacım bir elmas almak.
Şimdi devam devam devam.
Yakışıklı mıyım? Yes be.
Geçtim seni.
Sizi seviyor muyum?
<laughs>
Haydi sizi sevdiğimi kimse inkar edemez. Haydi. Yes be. Bunu sevinmedim bile çünkü sizi sevdiğimi kimse inkar edemez. Peki bu videoyu izleyen herkes beğenecek mi? Yes be. Videoyu beğenin. Peki komik bir insan mıyım? Oo, komik olduğunu sonunda be. Peki bu videoyu izleyen herkes abone olacak mı? Yaparsam abone olur. Hadi bakalım. Yes be, abone olur. Yakışıklı mıyım?
Pasta çok güzel görünüyor. Şuradan birazcık alsam.
Hayır miskin, bu benim pastam. Ve sakın pastamı elleme.
Gösteririm ben sana. Operasyon zamanı. Önce pastanın ortasını alıyoruz. Sonra da etrafına krema sürüp yeni pasta yapıyoruz. İşte bu kadar.
Ne şey yapacağım?
Hey miskin, benim pastanın ortasını gördün mü?
Hayır, görmedim. Pasta çok güzel görünüyor. Şuradan birazcık alsam.
Hayır miskin, bu benim pastam. Ve sakın pastamı elleme.
Şimdi devam edeceğim. Zebra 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 geçtim mi? <laughs> Ücretsiz hediye de iyiymiş ha.
Dudağıma oje süreyim.
Ama sen al onda mısın be?
Çok pardon, sizi görmedim.
Kardeşim arabayı çekebilir misiniz ya?
Abi ben çekemem ki. Birazdan babam gelir çeker.
Acil çekmeniz lazım arabayı. Kapıya mal gelecek.
Ne yapacağız abi peki?
Kardeşim arabayı çekebilir misiniz ya?
Abi ben çekemem ki. Birazdan babam gelir çeker.
Acil çekmeniz lazım arabayı. Kapıya mal gelecek.
Ne yapacağız abi peki? Telefon da yok ki, babamı arayamam.
Ha, baban geç
O zaman sen bana anahtarı ver, ben çekeyim arabayı.
Şimdi devam ediyorum. Bundan sonra yine pet açacağım. Ama inşallah çok iyi bir şey çıkar petten ya. İksir var. Um, şu dayanıklı kask aldım.
Sünger Bob çok yaşlı ve açtı. Elinde sadece bir mango vardı ama onu yemedi.
Bakın buna böyle.
Mangoyu toprağa ekti. Sonra su aramaya çıktı ama hiçbir yerde bir şey bulamadı.
Hmm, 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 hmm.
Yürüdükten sonra bir Hindistan cevizi ağacı Bob koştu, ağaca tırmandı ve bir Hindistan cevizi kopardı.
Hafiften tek alıyoruz. Pet.
Hindistan cevizini kırdı ve suyunu mango çubuğuna döktü. Çok geçmeden
Ah le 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 ah lola.
mangolar değil, kocaman Hindistan cevizleri vardı. Sünger Bob ağaca Hindistan cevizi suyunu içti.
yirmi üç saniye sonra bu.
Üzgün bir şekilde dedi ki ama yine de bana hiç kimse peynir yapmayı vermiyor.
Ben bunu bir şey yapayım.
Sünger Bob çok yaşlı ve açtı. Elinde
Li li lola. Benim söylediğim şarkıya bak ya. Epey uzun olacak bu video.
Kullanamazsın Messi bu kapuçinler için. Buradan Messi.
Şimdi kaç veriyor senede? E, koyalım şimdi.
Nefes alamıyorum, yardım edin.
Hı, bu ne ya? Az veriyor.
Allah belanızı vermesin be.
İyi verseydi bari be.
Televizyon gitti lan. Oğlum ne lan bu televizyonun hali? Ya baba adam golü kaçırdı, ben de sinirlendim ama maçı kazandık. Geç haberleri sen sunacaksın. Ben mi? Geç geç. Baba ya. Son dakika haberleriyle karşınızdayız. Sağlık Bakanı sokakta maskesiz insanlar görünce sizin ben yapacağınız işi dedi. Bu adamdan dedikodu yapan birileri var. Daha güzel oyna. Ya baba devam et.
Şimdi video birazdan bitecek bu arada arkadaşlar. Bundan sonra bitecek, bu kaynaktan sonra. Bundan sonra. Görüş, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Part iki istiyorsanız gelin.